Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz.
Bugün tabii çok neşeli girdin ama şimdi yorumları okuduktan sonra bakalım bu neşemiz yerine gelecek mi yine de. <laughs>
<laughs> Biz değişiklik yapalım dedik. Normal yorum okuma yapıyoruz. Dedik ki ekip arkadaşlarına bize en kötü yorumları seçin.
Var mı öyle şey kötü yorum yapan ya?
Oo, bir sürü bilmem.
Niye? Ne kadar çekeriz ikimiz de. Hayırdır.
Bana bakın klavye delikanlıları baştan. <laughs> Bak canım bakışı gördün mü? Benim içimden yine böyle bir şey, başka bir şey çıktı. Çok üzülüyorum onlara. Türkiye'ye gelip tanıdıkları en yakın arkadaşları böyle bir <laughs> Türk kızı olduğu için.
Başlayalım bakalım.
Hadi bakalım.
Bizim hakkımızda kim öyle kötü şeyler söylemiş?
Ben de bunları okumadım. Seninle beraber okuyup tepkilerini vereceğim.
Bakalım. Onların yanlış anlaşılmaları olabilir. Onlara cevap veririz, anlaşırız onlarla. Sanıyorum ki bundan sonra yapacağı yorumları biz bu anlatımdan sonra daha olumlu olacaktır tahmin ediyorum. Lütfen.
B S Krallığı B S demiş ki ya babamın yanında izliyordum lan Yılmaz hocam.
Evet.
<laughs> Lan Yılmaz hocam. Videoda niye porno diyorsun ya, dayak yiyordum. <laughs> Düşünsene Yılmaz abi, ama gözümün önüne geldi. Şimdi açıyor videoyu. Bizim ilk giriş introda vardı ya, bu porno dedin ya sen, adam adam üstüne <laughs> biniyor. Ne izliyorsun lan diyecek. Yılmaz Hoca'ya inanmaz ki, pornoyu duydu adam orada.
Baba ne yapıyorsun ya? Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Bu, bu porno film gibi olmuş ya.
At gibi üstüne binmiş.
<laughs> Tabii e, dikkat etmek lazım. Bunu e, gençler izliyor, çocuklar izliyor, her türlü yaş grubu izliyor. E, ben sana hak veriyorum. Bu tür kelimeleri kullanmak. İşte YouTube bu olayda biraz daha özgürce, özgürce konuşuluyor.
İnternet mecrası daha rahatız.
Yoksa bunu televizyonda falan söylesek sanırım o kısmını bipler yani.
Aynen.
Çok da doğru bir yorum yani. Katılıyorum kardeşim.
Arda Haliçler demiş ki koskoca Yılmaz Hoca ne hallere düşmüş, gülmüş.
Şimdi ne hallere düşmüş derken burada biraz durmanı istiyorum. Çünkü bu
Makyaj videosuna demiş. Bana makyaj yaparken.
makyaj, makyaj videosu, ben de hatta dedim ki çocuklara yapmayın, beni bu hale düşürmeyin. Ama hakikaten siz haklısınız. Maalesef beni işte bu cadaloz artı iki tane oğlum artı Orçun, abi yap ya, burası YouTube kanalı, işte insanlar böyle şeyleri seviyorlar.
Ben değil, ben değil. Bundan çıktı.
Ya seviyorlar da biz burada yani abi işte bak düşündüm başıma geldi.
Ya.
Haklısın kardeşim. Beni bu hale düşürdü bunlar.
Bu yorumu seçenin de, bu yorumu yapanın da. <laughs> Ulan ne?
Beni bu hale bunlar düşürdü.
Neyse şiddet olacak şimdi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Makyajım çok güzel olmuş değil mi? <laughs> Hayır, benim doğum günüm diye kırmadı, yaptı.
Yani şimdi tabii burada çok ciddi şeyler yapıyorum. Mesela ben orada Yılmaz Vural'ın işte şovmen diyorlar diye çok ciddi bir video yaptım. altı bin kişi izledi. O dediğiniz, eleştirdiğiniz video <laughs> elli bin kişi izledi.
Daha fazla izlendi.
Ne yapacağız şimdi buna?
Ha, hadi, hadi buna da yorum yapın. Hadi, hadi.
Yani, yani izleyici burada böyle şakalı şukalı şeylerden daha çok uğraşıyor. Çok ciddi şeyler dinlemekten usanmış insanlar.
Sıkılmışlar, aynen öyle.
Böyle ıvır zıvır komedi şeylere bayılıyorlar.
Biz de hani biraz daha keyifli şeyler yapalım.
Yani biz de istedik yani sizi eğlendirir miyiz falan filan diye ama e, çok şey değil ben o kadar da acımasız olma.
Biz de eğlendik çekerken. Arda ayıp, Arda yapma be Arda.
Bir tanem benim. Evet.
Tekin Kırat. Videolar çok saçma şekilde geçiyor. Biraz daha düzgün montajlayın. Yılmaz hocama zarar veriyor. Sen mi seçtin? Orçun burada da sana geçiriyor. <laughs>
Şimdi ben bir dakika. Şimdi e, ben bir dakika. Bu konuda bizi başından beri uyarıyor herkes.
Hı hı.
Mikrofonu iyi ayarlı değil. Çok yüksek ses çıkıyor. Şunu ayarlayın. Orçu, senin yüzünden fırça yiyoruz burada.
Hocam başta ben yoktum ama.
Yani he.
Ha, sonradan dahil edince düzeldi de.
he. Yoktun ne? İki tanesinde yoktun kurnaz. Ondan sonra aldın topu eline başladın sen oynama.
Baba hemen nasıl savunuyorsun?
Rezil olduk millete burada gördüğün gibi.
Gördün mü? Ha?
yirmi liralık mikrofon alıyorsunuz, profesyonel bir iş yapıyoruz. <laughs> Hayret bir şey ya.
Tekin de Orçun'a.
Bana bak, bundan sonra Allah aşkına yapın, yatırım yapın kardeşim. Yatırımın olmadığı yerde gelişme olma. Orçun sana söylüyorum.
Orçun'a değil, sponsorlara söyleyeceğiz. Bize mikrofon gönderin. Arkada bir dakika.
Ya sen de tam şeyi geçtin yani. Şimdi gene beni...
Kayseriliyim ben. <laughs>
Şimdi mesela burada bu yayını yaptığımız yeri görseniz...
Çok güzel, enfes. Tamam, ben sonraki yoruma geçiyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Aman Ercan.
Al şimdi de mikrofonun biri bozuk, benden alıyor sesi.
<laughs> Oğlum bu ne lan, her şeyi açık ediyor. <laughs> Stüdyoyu, mikrofonu.
Sesi benden alıyor. Bir sonra beni rezil ediyorsunuz kardeşim.
Orada mikrofonu koymadım.
Hani nerede? Aa pardon varmış.
<laughs> Umut Karademir. Bu hatunun neyini beğeniyorsunuz bu kadar? Yapma olmayan bir yeri yok.
<laughs>
Peki doğru mu yanlış mı?
Ya kı, kı, kızıma yüklenme.
Bilgiyi bir teyit edelim.
Evet, bugün daha yeni anlatıyordu.
Ben, biz onun nesini beğeniyoruz biliyor musunuz? Görüntüsünden çok kalbini. O kadar güzel bir kalbi var ki onun. Onun için teşekkür ederim. Öyle görüntüyü, görüntüyü bırakın arkadaşlar. Neyse ama tabii saygı duyalım biz de. Var mı kız öyle bir şey?
Var Umut'cum, gidiyorum her gün. Burnum yapılı. Düzenli cilt bakımı yaptırıyorum. Her gün kuafördeyim. Kendime bakmayı seviyorum.
Burundan başka var mı bari?
Dişlerimi yaptırıyorum şimdi.
Ha.
Başka da yok Yılmaz abi. Niye? <laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İyi, tamam kurtardık. Burun ve diş. Gerisi Allah vergisi. <laughs>
Oo. Roşat Demir demiş ki sen kimsin Erol Bulut'un yerinde olacaksın Lollipop.
<laughs> Ben Erol Bulut'un yerinde olmak ister miyim? Hep Erol Bulut'u en çok koruyan, onun başarılı olacağını söyleyenlerden bir tane benim kardeşimdir.
Tam da bunu diyorum işte.
Kardeşim.
Bizim videoda yorumlarken Yılmaz abi orada fikrini söylerken diyor ki ben Erol Bulut'un yerinde oyna-, olsam şunu şöyle yapar oynatırdım. Sen buradan onu tut, ben Erol Bulut'un yerinde olsam yaz.
Yani yanlış anlamış kardeşim. Yani ben hiç kimsenin yerinde gözüm olmadı.
Eleştiriye ne kadar sakin cevap veriyor.
Olmaz da. Ee, ama tabii yorumculuk pozisyonunda olduğunun da bir şeyleri yorumlarken o yüzden ben hiç yorumculuk kısmını yapmak istememişimdir. Çünkü tabii ki olumlu yorum yapanların yanında böyle kardeşimizin de fikrine saygı duymak lazım. Yanlış anlamış ben. Ama lollipop kelimesi biraz ağır olmuş. Yani hiç sevmem ben lollipop.
Emir Güler demiş ki Yılmaz Hoca'nın yanına daha kafa biri lazım.
Benim yanımdaki insandan ben çok memnunum. Biz burada kafa birisi derken daha bundan kafasını nereden bulacaksın memlekette? Her türlü şaka yapıyor, şuka yapıyor, her türlü neşesi yerinde. Gülmek çok önemli arkadaşlar. Gülen insan kalmadı.
Benim kahkahalarım. Siz böyle seçin yorumları, bakın Yılmaz abi nasıl aslan gibi arkamda.
Yani benim partnerime konuşturmam kardeşim. Partnerime konuş. O canım benim, gel. Kıskan onlar çatlasın. <laughs> Evet.
Recep Reis demiş ki koskoca Yılmaz Vural'a makyaj yaptıran hayat bize ne yapmaz. <laughs>
Koçum benim be. Doğru söylüyorsun yani. Katılıyorum sana. Ne hale düştük görüyorsun değil mi?
Recep çok Recep çok keyifli bir yorum olmuş.
Recep, helal olsun sana ya.
elli bir kişi de likelamış.
Ama bu yorum, bu yorum çok sempatik ve güzel bir yorum.
Evet, doğal aynen.
Yani helal olsun.
Teşekkür ediyoruz Recep'e.
İnsanın yarın ne olacağı belli değil biliyorsun değil mi? Olsun be, ara sıra böyle olmak lazım. Hayatı çok ciddiye almayalım ya.
Osman Tambak demiş ki uzmanlık alanın nedir? Alanın demeye çalışıyor. Kitap yazacak ne yaşadın başarısızlıktan başka? Komedyen ol sen bence. Ablamız da içinde kalmış belli. Manken falan olmayı denesin. Berbat ikili zaman kaybı oldu izleyerek.
Ama demek sonuna kadar izledi ki böyle bir yorum yaptı.
Yorum yapıyor. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Hayır, onu da geç de.
Yakalandın. <laughs> Şey, bir dakika, bir dakika, bir dakika şimdi Osman.
Hadi izledin. Oturup yorum yaparken niye sen zaman kaybı yaşıyorsun Osmancı? Ben şimdi buradan bir şey fırlatırım, bana böyle yorumlar okutmayın.
Osman. Osman be, bu kitabı bir oku da. Okuduktan sonra bana yorum yap ya. Yani ben altmış yedi yaşındayım ve sen antrenörler arasında kaç tane insan çıkıp kitap yazmış. Kitap yazdım yayın evi de İnkılap Yayın Evi. Dikkatini çekeyim.
Çok başarılı bir yayın evinden çıkıyor.
İnkılap Yayın Evi doksan küsür senelik Türkiye'nin ilk yayın evlerinden bir tanesidir. Beni kitap yazacak kadar değerli buldular. Beni de Türkiye'nin çok önemli e, isimlerinden bir tanesi Sunay Akın'ın teşvikiyle oldu bu. Senden ricam bu kitabı oku, ondan sonra yorum yap. Allah aşkına.
Osman okusana. Kitabı okuyup tekrar yorum yapsana.
Osman'ım.
Bu arada ben mankenlik yapmayı düşünmüyorum.
Yani
Teşekkür ederim. Beni manken gibi görmüşsün. Çok mersi.
yani manken olmak kötü bir şey değil ya.
Hayır, ben istemiyorum. Ben şu an yaptığım işten çok memnunum. Aynı zamanda oyunculuk deneyimim var. Onunla devam ederim ama burada çok mutluyum.
Hemen alındın ya.
Ben alın ben ben gelemem eleştiri.
Eleştirmeyecekler mi?
<laughs> Yılmaz abi biliyor o benim huyumu.
Eleştirmeyecek. Kar, kar, kardeşimiz, kardeşimiz yorum yapmış. Biz de cevap verdik. Bilmem inşallah tatmin olmuştur ama lütfen senden ricam var. O kitabı bir oku. İnadım inat. Bak al. üç yüz sayfa yakın yazılmış bir kitaptır bu. Bunun içinde futbol değil. Ben bunu D N R'lara gittiğim zaman almaya çalıştığımda dediler ki spor kitaplarının arasında aradım. Hayır, edebi kitaplar arasında çıktı bu.
Hı hı.
Yani hakikaten kötü olmadığını söylüyorlar okuyanlar. Sen de bir oku, ondan sonra beni eleştir. Teşekkür ederim güzel kardeşim benim.
Değerli kötü yorumlarınız için teşekkür ederiz. <laughs> Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Olun ki, abone olun ki böyle şeyleri bakın okuyalım biz de.
Öpüyoruz. Değil mi?
Haddimizi bilelim. Doğru şeyler söylemeye çalışalım. Ama ille sizler mutlu olacaksınız diye de konuşmayalım.
Evet.
Yani biz ne düşünüyorsak onu söyleyelim.
Onu.
Yoksa biz biz olmayız. Teşekkürler canım kardeşlerim.
Öpüyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Sizden gelen her şey başımızın üstünde.
Vay be. <laughs>